Merhaba, ben Battal abiyle tanıştıktan sonra hayatım çok değişti benim. Buraya ilk geldiğim zamandan bu yana, yani iki ay bir süre geçti. Çok değişti, çok mesafe kaydettim ben. Buraya ilk gelişti, geldiğim zaman hiç halim yoktu. Çok rahatsızdım, çok yorgundum, bitkindim. Yani çok hastaydım. O kadar doktorlara gittim, hiçbir şifa bulamadım. Hiçbir çare bulamadım. En son olarak Battal abiye geldim. Ama <laughs> hoş bulduk ve gerçekten şifamı buldum ben.
Hoş geldin.
Her konuda olsun. Yani ruhen, bedenen, yani çok değişime uğradım. Ee, sağlık olarak da sağlığım yerine geldi.
Ne vardı eksik yani size göre?
Ee, bana göre eksik olarak e, kansızlığım vardı benim. Vücudumda yorgunluğum vardı. Ondan sonra e, beynim karışıktı benim. Beynimde yorgunluk vardı. Ruhum yorgundu. Ee, başka? Ee, kadınsal hastalıklarım vardı benim. O da düzeldi. Yani baştan yaratılmış bir insan oldum daha doğrusu.
Çok şükür.
Eskisiyle yenisinin arasında çok fark oldu bende. Hani saçlarım dökülüyordu, dökülmüyor artık. İnsanlara bakış açım değişti. Önceleri hep negatif alıyordum. Şimdi her şey pozitif oldu bende. Ee, istemediğim ortamda cildimde çok değişiklik oldu benim. <laughs> Lekeler vardı, o da geçti.
Çok şükür.
Ee, ondan sonra nasıl diyeyim? Eşimle aram çok değişti benim. Eşime karşı evet.
Aile içinde huzur. Evet.
Aile içinde huzurum oldu. Bakış tarzım değişti. Hani çocuğum olmadığı için kafama çok takıyordum. Şimdi artık onu da problem etmiyorum.
Çok şükür.
Sağlığım yerine geldiği için. Hmm, ondan sonra <laughs> hmm,
Yani e, değişimi birebir yaşadığınızı biz çok teşekkür ediyoruz.
evet. Biz de teşekkür ederiz.
Bize geldiğiniz için ve biz faydalı olduğumuz için çok mutluyuz.
Böyle şeylere gerçekten inanın. Eğitime de her zaman gelin. Eğitimini de alın. Ben de almayı düşünüyorum. Çünkü faydasını çok gördüm. Ve herkese de tavsiye de ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Şey değil.
Sağ olun.
<laughs> Gerçekten yani çok iyi.
Görüşürüz.
Her zaman için. Bu hani biyoenerji bazı insanlar için mantıklı gelmiyor. Hani böyle şeyleri pek e, kale almıyorlar. Saçma geliyor ama saçma değil. Gerçekten çok iyi bir şey. Çok faydası var. Bilerek ve bunu hissederek gelirseniz çok faydasını görürsünüz.
Evet canım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.